Merhaba çocuklar. Sudokusu oyununa hazır mısınız? Ders başlıyor. Evet çocuklar, sizinle bugün sudokusu oyunu oynayacağız. Bir zeka oyunudur. Burada bazı öğrencilerimiz bu oyunu bilebilir. Bazılarımız da görmüştür ama kurallarını bilmeyebilir. Bazılarımız da su dokusunun ne olduğunu bilmez. Su deyince Allah Allah, su ve doku anlamaya çalış. Gelin kurallarını oyunumuzu anlatarak öğrenelim. Şimdi çocuklar, satır ve sütundan oluşur. Burada satırımızda dört tane kutucuk var. Aşağıya doğru, yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarı dört tane kutucuğumuz var. Farkındaysanız bir kare var burada. Bu kare içerisine ona dört, sekiz, on iki, on altı eşit parçaya bölünmüş. Ve her bir parçaya görseller konulmuş çocuklar. Nesnelerimiz: şapka, çam ağacı, süs ve kar tanesi. Farkındaysanız satırda şöyle bakıyoruz. Satır. Her bir kutucuğa birer tane görsel konmuş. Ama farkındaysanız kar tanesinden iki tane yok burada. Süsten de, çam ağacından da, şapkadan da. Sütuna bakalım. Gene hepsi bu dört kutucuğa farklı görseller konmuş. Satırlara bakalım. Burada da aynı. Çam ağacı, şapka, süs, kar tanesi. Bakıyoruz burada da aynı. Burada da aynı. Farkındaysanız sütun ve satırlarda hepsi birer tane nesne üzerine kurulmuş. Hiçbiri birbirine çatışmıyor. Örneğin şu şapka şurada değil. İki şapka yok satırda, bakın farkındaysanız. Ya da süs. Bu burada değil. Yani iki süs yan yana gelmiyor. Satır olarak dört tane farklı görsel olmalı. Sütun olarak da birbirinden farklı görsellerimiz olması gerekiyor. Şimdi gelin şurada şu oyunu ben yapayım. Diğerini siz yaparsınız. Ben kamerayı dondurduğum zaman siz daha sonra bunu yaparsınız çocuklar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi çocuklar satıra bakıyorum. Burada şapka var, çam ağacı var. O zaman bu iki yere ya kar tanesi gelecek ya süs gelecek. Ama hangisine kar tanesi, hangisine süs gelecek bilemiyorum. Şimdi şuraya bakıyorum. Aa, burada kar tanesi var. O zaman bu kısımla hiçbir tane kar tanesi gelmez. O zaman demek ki buraya ne gelir? Evet, süs gelir. Neden? Çünkü burada kar tanesi var. Sütun olarak baktığım zaman kar tanesi burada var. O zaman buraya gelmez. Şimdi burada bir kutu boş kaldı. Şapka var. Çam ağacı var. Süs var. O zaman burasına ne gelir? Kar tanesi gelir.
Şöyle yapıyorum çocuklar. Siz anlamışsınızdır. Ah, burayı bulduk. Çok güzel. Şimdi çocuklar, farkındaysanız kar tanesi, çam, bu iki yere ya şapka gelecek ya da süs gelecek. Şu iki yere. Şimdi bakıyorum burada süs var. Satır olarak bakıyorum. O zaman bu kısma süs gelmemeli. O zaman buraya ne gelmeli? Evet, çok güzel. Şapka gelmeli. Buraya mı? Hayır çocuklar. Buraya gelmeli şapka. Başlıyorum şapkayı çizmeye. Evet. Şimdi çocuklar, kar tanesi, çam ağacı, şapka. O zaman buraya ne gelmeli? Evet. Dört tane nesnelerimizde biliyorsunuz. Evet. Süs gelmeli. Neden? Çünkü burada süs var olduğu için buraya süs gelmez çocuklar. Şapka gelir. Burada da süs olmadığı için süs de buraya gelir. Çünkü bir bakıyoruz. Kar tanesi, çam ağacı, şapka ve tabii ki burada son kutucukta süs gelir. Şimdi geldik çocuklar. Hangi tarafı yapalım? İsterseniz buradan başlayalım, isterseniz buradan başlayalım. İsterseniz şuraya yapalım. Şapka var. Süsümüz var. Şimdi burada çam ağacı varsa şu kısımda çam ağacı zaten burada var. O zaman buraya çam ağacı gelmez. O zaman çam ağacı nereye gelir? Evet, buraya gelir. Gördüğünüz gibi. O zaman buraya ne gelir? Bakıyorum. Şapka var, süs var, çam ağacı var. O zaman buraya da kar tanesi gelir. Gördüğünüz gibi. Sütuna doğru baktığım zaman hepsi görsellerimiz farklı farklı. Evet, şimdi buraya bakalım çocuklar. Çam ağacı var, kar tanesi var, süs var. O zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? Evet, bu aralarda durduğum zamanlar içerisinde sizin cevap vermeniz için yapıyorum çocuklar. Bilginiz olsun. Muhakkak cevap veriyorsunuzdur. Doğru ya da yanlış önemli değil çocuklar. Yanlış da olsa düzeltiriz. Doğru da olsa seviniriz. Tamam. Şapka geldi. Şimdi geldik. Burayı yapalım. Farkındaysanız şu kısım kaldı çocuklar. Çam ağacı, şapka. Çocuklar o zaman şu kısımda süs burada var. O zaman buraya süs gelir mi? Hayır. O zaman süs nereye gelmeli? Buraya gelmeli. O zaman ne kaldı son kutucukta? Kar tanesi. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldik buraya. Çocuklar şimdi burada şapka ve ne eksik? Çam ağacı eksik. O zaman burada çam ağacı varsa buraya çam ağacı koyamayız. Neden? Çam ağacı, süs, kar tanesi. O zaman buraya ne gelir? Şapka gelir.
O zaman buraya ne gelir? Çam ağacı gelir. Gördüğünüz gibi. Şimdi çocuklar bunu da siz yaparsınız. Şöyle tutuyorum. Laptopunuz, telefonunuz ya da bilgisayarınız varsa dondurun. Ben böyle tuttum ve çözür, çözersiniz. Şimdi sıra geldi sayılara. Sayı do-, sudokumuzu da yapalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Şimdi çocuklar burada üç ve dört var. Şimdi bir ve ikiyi yapmam gerekiyor. bir ve iki sayısını. Şimdi bakıyorum burada bir var. O zaman ben buraya bir koyamam. O zaman biri nereye koyacağım? Buraya koyacağım farkındaysanız. O zaman bir, üç, dört. Buraya ne gelmesi gerekiyor? iki. Evet, çok güzel. Şimdi çocuklar bir, üç sayımız var. Şimdi buraya iki koyacağım ya da buraya koyacağım ikiyi. Ama bakıyorum burada iki var. Şöyle bakıyorum buraya iki koyamam. O zaman nereye koyarım? Buraya. O zaman bir, iki, üç. Buraya ne koymam gerekiyor bu kutucuğa? dört. Evet. Şimdi çocuklar buraya gelelim. bir, iki. Şimdi şu sütuna bakıyoruz tabii ki. Buraya üç ve dört. İkisinden birisi gelecek. Şimdi burada üç varsa bu satıra kesinlikle üç gelemez. Çünkü burada var. O zaman buraya ne gelir? dört. Şimdi bir, iki, o zaman üç nerede? Şu kutucuk değil mi? üç geliyor farkındaysanız. Şimdi bir, iki, o zaman burada birisine üç ve dört gelecek. Şimdi şuraya bakıyoruz sütuna. Burada üç var. O zaman buraya üç koyamam. Bip. O zaman buraya koyacağım. Şimdi bir, iki, üç. O zaman bu kutuda ne olur? dört olur. bir, şey pardon. bir yok. üç var, iki var, dört var. O zaman bir burası. Şimdi buraya bakalım. Bitmek üzere. Şimdi çocuklar satırda bir var. Bakın şu şey özür dilerim sütunda bir var. bir, üç, dört. O zaman burası iki. Şimdi, şimdi sütuna geçelim. iki, üç, dört. O zaman burası bir. Gördüğünüz gibi. Çocuklar isterseniz bunu da siz yapın. Dondurabilirsiniz. Evet. Bugün sudoku oyunumuzu öğrendik çocuklar. Kendinize iyi bakınız. İyi hafta sonları. İnşallah çocuklar bu oyundan zevk duymuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz sayf- sayfamızı, videomuzun altına beğen ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Ders bitmiştir.